Sevgili seyirciler, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te yer alan TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi yeni eğitim öğretim yılında öğrencilerini bekliyor.
Geçtiğimiz yıl ilk öğrencilerini kabul eden üniversite Taşkent'te öğrenci adayları için giriş sınavı gerçekleştirdi. Salgın nedeniyle sınavın açık havada yapılmasına karar verildi. Giriş öncesi aday öğrencilerin sağlık durumu kontrol edildi, kapıda ateşleri ölçülerek içeriye alındı.
Логический пример lar ko'p ekan, o'shanga qarab логический пример larni решать qilib tayyorlanib kelyapmiz.
İşletme fakültesine başvurdum. Bu sınava ilk girişim. Öğretmenlerim bu üniversiteyi tavsiye ettiler.
Anglizchadan imtihon topshirganman, IELTS. O'sha IELTSim birinchi marta bu yil endi abituriyentman. Arxitektura dizaynga topshirdim. Но потому что тут учителя разные.
Ben de Mimarlık ve Tasarım Fakültesine başvurdum.
Как бы arxitektura dizaynga qiziqaman o'zi, o'shaning uchun.
Gelecekte mimar olmak istiyorum. Bu üniversiteyi önerdiler.
И
Yabancı bir üniversitede okumak güzel. Ayrıca eğitimin İngilizce olması benim için büyük avantaj.
arxitektura dizaynga topshirdim. Но потому что тут учителя разные.
Özbekistan Ticaret ve Sanayi Odası arasında imzalanan anlaşmayla açılmasına karar verilen TOBB ETÜ TASHKENT bu sene 600'e yakın başvuru aldı. Üniversite faaliyetinin ilk senesinde e-ticaret ve teknoloji yönetimi ve uluslararası işletme ve girişimcilik lisans programlarında eğitim verdi. Bu sene iki bölümün daha eklenmesiyle hem iç tasarım hem de mimarlık ve tasarım fakülteleri açıldı. Üniversitede eğitim dili ise İngilizce.